Merhaba arkadaşlar. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün Terazi burcunun niyetine kahvemi içtim, kapattım. Yükseleni ve ay burcu terazi olan arkadaşlarımız da izleyebilir, dinleyebilir. Lütfen odaklanın, niyetinizi tutun. Evet. Arkadaşlar, niyetiniz tutacak Allah'ın izniyle. Dilekleriniz kabul olsun. Her şeyin güzeli, iyisi olsun inşallah. Evet. Dostlarım, burada hanenizin içerisine koskocaman bir kova devriliyor. İçerisindeki temiz su öyle gözüküyor. Kötü bir şey yok. İnşallah. Temiz su hanenin ortasına dökülüyor. Çoktan beri emek verdiğiniz bir olay aniden çözülecek. Vakti zamanı gelmiş artık. Yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmişsiniz. Bir olayın gerçekleşeceği ve bunun sonunun da hayırlı olacağı, selamet kapısının açılacağı gözüküyor dostlarım. Bir ağacın kökleri var. Kökler çıkmış sadece. Korku ve kaygılarınızdan kurtulacağınıza işarettir bu. O anlama gelir. Kendi sıkıntı ve kaygılarınız yetmezmiş gibi bir de başkaları için kaygılanıyorsunuz. Herkesin problemi kendine dostlarım. Yani herkes kendi problemini çözsün. Siz bu misyonu yüklenmeyin üzerinize. Birileri sizin şevkinizi, isteğinizi kırıyor. Negatif bir enerji veriyorlar. Yani enerjinizi sömürüyorlar. Size bu konuda sitrin taşını tavsiye ediyorum. Bir bileklik olabilir, takabilirsiniz. Bir kolye. Teninize değmesi lazım. Sitrin takabilirsiniz. Auranızı temizler, hem negatif enerjiyi de dağıtır. Bir de para taşıdır zaten. Çok iyi gelecek arkadaşlar. Ben kullanıyorum, takıyorum devamlı. Bugün takmadım. İş yerinde yaşadığınız sorunlarınız olabilir. Bu sorunların yani iş karıştıran bir kişinin, arkanızdan iş karıştıran birinin varlığını gözlerinizle görecek, yaptıklarına şahit olacaksınız. Bu kişiyle de birlikte böyle karşılıklı konuşup kökten bir temizlik yapacaksınız. İçinizi boşaltacaksınız arkadaşlar. İş yerinde bu, çalıştığınız iş ortamında var olan bir kişi. Bununla bir sıkıntı yaşanacak. Eğer bir iş bekliyorsanız ya da çocuklarınız iş bekliyorsa bunların Çok yakın zamanda gelecek bir haber var işle alakalı. Siz de olabilirsiniz, çocuklarınız da olabilir dostlarım. Sadece size uyarım, senin işini yapacağım, ben halledeceğim deyip birilerine güvenmeyin. Burada verilen sözlerde karşı taraftaki kişilerden bazı alınmış sözler olduğu, bunlara itibar etmeyin. Yarı yolda kalabilirsiniz. Onu gösteriyor. Arkadaşlar bakın şurada bir kişiyle ters düştüğünüz, bu bir eşiniz olabilir. Bakın çok yakın fincan içerisinde çıktığı için gösteriyorum size. Şöyle göstereyim. Ters düştüğünüz, sırt sırta verdiğiniz, yüzünüzü birbirinize dönmüyorsunuz. Bir sıkıntının var olduğu, bunu da bazı sevdiğiniz dostlarınız ya da büyükleriniz olabilir. Araya girerek sizin bu sorunlarınızı çözmek için uğraşacaklar. Bir yola niyetleneceksiniz bu yasaklardan sonra sanırım. Fakat yolun sonunun kapalı olduğu gözüküyor. Şurada elinizle bir sadaka verdiğiniz, maddi anlamda gerçekten zorluklar içinde yaşayan birine bir sadaka verdiğiniz, tepenizde de bulut var. Bakın şurada bu bulutun dağılacağını gösteriyor. Arkadaşlar eğer bir sadaka verecekseniz çok uzağınızda aramayın. Kendi kardeşiniz olabilir, çok yakın komşunuz olabilir, kapı komşunuz olabilir. İlk önce bunlara, eğer yakınınızda yoksa arka sokağınıza bakın. Yani hadis var. Önemli olan gücünüz yettiğince bir sadaka vermektir. Özellikle ritüel paylaşmıştım. 14'ü ile 15'i arasında, Mayıs'ın 14'ü ile 15'inde yapılacak bir ritüel var. Mutlaka orada da bir sadaka verirseniz çok iyi olacak. Ayın 14'ü ve 15'inde. O ritüeli de mutlaka yapmaya çalışın dostlarım. Ben de yapacağım. İnşallah dileklerimiz kabul olsun. Evet. Çeşme çıkmış. Çeşmenin başını kapatan da bir insan var. Arkadaşlar rızkınızda gözleri mi var? İşinizde gözleri mi var? Paranızda gözleri mi var? Bir insanla para bölüşümünde, iş hayatınızda da olabilir bu. Belki bir ortağınız var, bilemiyorum. Ortak bir işler yapıyorsunuz. Ya da paranızda gözleri olan insanlar var. Birisi gelmiş çeşmenin ağzını kapatıyor dostlarım. Nasibinizi, rızkınızı engelleyen birisi var. Kendi ayağına dolaşsın inşallah.
Aslan kafası çıkmış. Kendinizi güçlü hissedeceğiniz bir döneme gireceksiniz. Bazen yıkılıyorsunuz, sanki böyle yerlerde sürünüyorsunuz. Bazen de öyle güçlü hissediyorsunuz ki kendinizi, yani aslandan daha güçlü, ben her şeyi yaparım, ederim deyip pozitif düşünüp çok güzel, tamam. Fakat birdenbire modunuz ve enerjiniz düşüyor. Onun için dostlarım, sitrin taşı, bir bileklik ya da bir kolye alırsanız, mutlaka takarsanız çok iyi gelir. Bir göz aydınları var. Koskocaman bir göz aydını var. Bir göz aydını yaşayacaksınız dostlarım. Hayırlı bir iş olacak. Bu tabii ki niyetinizi siz biliyorsunuz. Örneğin bir ev alma olabilir. Kredi çekersiniz, ev alırsınız, bir destek gelir, ev alırsınız. Ya da bir nişan, düğün, nikah, resmiyet, böyle bir iş yaşayabilirsiniz. Harika bir göz aydını çıkmış dostlarım. Evet, bir kurdele, bir açılış, bir nişan olabilir dediğim gibi. Burada da gösteriyor. Uzaklarda yaşayan bir kişi, hasret kaldığınız bir insan mı var? Bu kişi size doğru gelecek, yakın bir zamanda size doğru geleceği gösteriliyor. Çoktandır aranıza mesafeler, uzaklıklar, belki de dargınsınız. Bu kişinin size geleceği, isminde E harfi var, S harfi var ve L harfi var. Sivas'ın S'si, Lüleburgaz'ın L'si, Edirne'nin E'si dostlarım. Böyle isimde bir kişi başında veyahut da ortasında olur isminin. Böyle bir kişinin uzaktan size geleceği gösteriliyor. Yeni işlere adım atmak istiyorsunuz. Bir şeyler başarmak, bir şeyleri nasıl diyeyim, riske girmek. Böyle durumlar yaşıyorsunuz. Bir cesaretleniyorsunuz. Fakat yanınızdaki kişiler dediğim gibi bütün enerjinizi alıyor. Yapamazsın, edemezsin, zarar edersen tabii ki mutlaka iyiliğinizi düşünüyorlardır. Fakat hayatta risk almazsanız hiçbir şeyin sahibi olamazsınız dostlarım. Bir şeyin ucundan başlamak lazım. Yani ben parasızım, ne yapacağım şimdi? Bir şey gelmiyor elimden, bir şey yapamıyorum diyorsanız düşünüp neler başarabileceğinizi, herkesin kendine göre bir becerisi mutlaka vardır. Bir şeyler yapabilirsiniz. Hayırlı sofralar açılacak hanenizde inşallah. Çok güzel. Kalabalıklara gireceksiniz. Özlediğiniz kalabalıklar. İnşallah hasret gidereceksiniz.
Arkadaşlar şurada bakın bir kaşık çıkmış. İşinizle alakalı bir yere mi gideceksiniz? Bir mesafe var, haneden dışarıya gidilen, rızkınızı aramaya, iş için tayin olur. Belki bir iş teklifi aldınız, iş için olur. Bir yere gideceğiniz, koskocaman çok güzel bir kaşığın çıktığı, bakın şurada gösteriyor, kaşık çıkmış. Evet dostlarım, tabağınıza da bakayım. Tabaktan sonra da tarot falınıza bakacağım. Arkadaşlar hayatınızda dengeleri tutturmakta sıkıntı yaşıyorsunuz. Bakın maddi anlamda demiyorum. Sevgi anlamında. Bazen çok sevip, bazen çok ilgi gösterip karşı tarafa, bazen de o kadar duyarsız ve umarsız oluyorsunuz ki karşı tarafta kafa karışıklığına neden oluyorsunuz. Tamamen bomboş oluyorsunuz karşı tarafa. Bu bir partneriniz olabilir, evliliğinizde olabilir, arkadaşlıklarınızda olabilir. Hiç problem değil. Beni izleyen bir erkek terazide olabilir, bayan terazide, fark etmez. Bazen ilgiden öldürüyorsunuz, bazen de ilgisizlikten arkadaşlar. Böyle bir durum gözüküyor tabağınızda. Baba evinizden bir destek alacağınız, bu bir baba olur, amca olur, erkek kardeş olur, kız kardeş olur, fark etmez. Fakat bir destek alacağınız, ailenin birliğine ve düzenine çok ihtiyaç duyduğunuz ve hasret kaldığınızı görüyorum. Böyle bir durum var. Yani o aile birliği özlemi var. Hanede bir dağılma, herkesin farklı yerlere gidişi olabilir. Bir dargınlıklar, bir sürü sözler var, laflar var. Böyle belki bununla alakalı bir dağılma yaşadınız. O da olabilir. Arkadaşlar önünüzde bir engel var. Dağınız var yani. Bir hani derler ya, karlı dağ var önümde. Evet, bir karlı dağınız var. Bu bir borç mu? Çocuğunuzu mu evlendireceksiniz? Ya da kendinizle alakalı bir yatırım yapmak, geleceğinizi garanti almayı mı istiyorsunuz? Bilemiyorum. Fakat isminde bakın koskocaman şurada da yazılı bir, şöyle göstereyim. Bakın şöyle elimi çekiyorum. Bir S harfi yazılmış ve 3 rakamı. 3 ay sonra bununla alakalı bir gelişmeler yaşayacağınız, bir aydınlık yaşayacağınız, ben de sıkıntı çektim ama şükür aydınlığa kavuştum diyebileceğiniz ortamlar oluşacağı, sırtınızdaki yüklerin hafifleyeceği gösteriliyor arkadaşlar.
Burada da kalbi boş olan, bomboş bir kalp çıkmış. Kalbi boş olan teraziler için söylüyorum. Acele etmeyin. Vakit var. Gerçek sevgiyi bulmak öyle kolay değildir. Gerçek sevgi 3 ay sonra yeni tanışacağınız biri olabilir. Öyle bir ihtimal var. Bakın, her şeyin vakti ve zamanı vardır. Siz eğer bir şeyi çok istiyorsanız o konudan sınanır ve o konu size uzaklaşır. Duanızı edin, dileğinizi dileyin, evrene gönderin. Rabbim sizi zaten duyuyor. Mutlaka gerçekleşecektir. Yeter ki siz iyi bir niyetle, halis bir niyetle dileyin, isteyin arkadaşlarım. Şimdi şöyle bir tarot açılımı yapmak istiyorum. Terazi burçları önümüzdeki günlerde bakalım neler yaşayacak. Güzel şeyler olsun. Her şeyin iyisini, güzelini dileyin dostlarım. Bir başkası için dua etmeyin. Önce kendiniz için isteyin. Sonra bir başkaları için istersiniz. Evet, şöyle sizin için bir tarot açılımı yapmak istiyorum. Evet. Bakalım iş hayatınız, evliliğiniz, ilişkiniz, haneniz ne durumda? Öngörülerimi söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, eğer bir ilişkiniz varsa bu ilişkide çok mücadele verdiğiniz, çok özveride bulunduğunuz gösteriliyor. Kızgınlıklarınız var, kırmızı pelerin var üzerinizde. İnsanların içerisinden gururunuzla geçiyorsunuz bakın. Eğer maddi anlamda, iş anlamında bir problem varsa bu sıkıntıların, ilişki anlamında da tabii ki bu sıkıntıların gelip geçici olduğu, atın yeşil pelerinin olması, muradınıza ereceğiniz, gururunuzla insanların içerisinde gezeceğiniz gösteriliyor. Burada değneklerin altılısı var. Gururunuzla başınız dimdik, insanların içerisinden ben başardım, ben yaptım, ben yapabiliyorum gibi bir şeyleri ispat ettiğiniz gösteriliyor. Evet, bakın biraz önce de söylemiştim. Ailenizin desteğine ihtiyacınız var dostlarım. Bakın ya baba ya anne size çok kızgın.
Size kırgın, kızgın, inşallah yumuşatırsınız. Bayram da vesile olsun arkadaşlar. Arkanızdan çok kızıyorlar, çok söyleniyorlar, çok konuşuyorlar. Fakat yine de Allah kimseyi ailesiz yapmasın dostlarım. Onu gösteriyor. Evet, şöyle. Evet. Bakın 78 kartın içerisinde en sevdiğim 4 karttan biridir kupası. Gökten uzanan bir el, ilahi bir adaletin işleyeceği. Eğer bir hastalığınız varsa, beni izleyen kişinin eğer bir rahatsızlığı varsa şifalanacağı, eğer maddi anlamda bir sıkıntısı varsa bolluk içinde yaşayacağı, hayatının bundan sonrasını bu bolluk içinde geçireceğini, hiç ummadığı yerlerden bir desteğin geleceğini, eğer bir sevgi anlamında bir düşünceniz varsa, sevdiğim bana gelecek mi, eşimle aram düzelecek mi derseniz, kupalar duyguları anlatır. Evet, düzelecek derim dostlarım. Şöyle göstermek istiyorum. Evet, şöyle bir de işleriniz, iş arayanlar, ticaret yapanlar için niyetleniyorum. Rabbim rızkınızı versin. Bolluk bereket içinde yaşayın inşallah. Şöyle, evet. Büyücü kartı çıktı dostlarım. Burada verilen bir mücadele var. Çok sinirlisiniz, kızgınsınız. Bazı kişilere kızgın olabilirsiniz, kırmızı giymişsiniz. Fakat diyor ki mücadeleye diyor devam ederse sonsuza kadar yetecek para, sonsuza kadar yetecek güç, sonsuza kadar yetecek sevgiyi diyor bulacak. Çok sabırsız diyor sizin için. Bir tane daha çekiyorum. Evet, bakın. 4 karttan biri yine size çıktı. Değnek ası. İlahi adalet işleyecek diyor. Sizin için diyor ki yaprak dökümü gibi diyor hayatından insanları çıkardı. Bir temizlik yaptı diyor. Ve güçleneceği, kendini kuvvetli hissedeceği, insanlara güveni yok ama diyor, yeşeriyor bakın dallar tekrardan. İnsanlara güveninizin ve sevginizin artacağını, tekrar eski günlere, eski duygularınıza döneceğinizi anlatıyor dostlarım. Rabbim karşınıza iyi insanları çıkarsın, doğru insanları çıkarsın. Çok insan çıkması demek mutlu olacağız anlamına gelmez. Önemli olan doğru, iyi, temiz, insanların gelmesi. Dostlarım, kanalımı beğenip abone olursanız, takip ederseniz çok mutlu olurum. Zil bildirimlerini açarsanız paylaştığım videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Özel bakım için açıklamalar kısmında Instagram hesabım var. Onu bulabilir, bana mesaj atabilirsiniz. Size dönüyorum. Size vereceğim telefon numarasıyla birebir konuşarak sorular sorabiliyorsunuz. Bir bakım yarım saat sürüyor zaten. Yarım saat karşılıklı konuşuyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Çok yoğun bir ilgi var. YouTube ailem sayenizde çok hızlı bir şekilde büyüyor. Yurt içinden ve yurt dışından çok yoğun ilgi ve talep var. Çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Beni evinize misafir ediyorsunuz, iş yerinize misafir ediyorsunuz, dinliyorsunuz, izliyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Hoşça kalın.